Hemşire Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere sağlık sorunlarımdan biraz bahsetmek istiyorum. Hep videolarımda anlatıyorum işte sağlık sorunlarım var, çok zor durumdayım, kötüyüm gibi anlatıyorum ya size arkadaşlar. Bir anlatmak istiyorum neler yaşıyorum, neler yaptım, ne durumdayım bir anlatmak istiyorum. Eğer sizin de bu konularla ilgili böyle başınıza geliyorsa e, yorumlarda yazarsanız gerçekten çok sevinirim. E, ciddi anlamda e, şu iki üç aydır veya, veya dört aydır sıkıntılar yaşamaktayım. Ne oldu, ne geldi başıma? Bir onu anlatayım sizlere. Şimdi arkadaşlar aşırı derecede kilo almışım. Normalde belli bir kilo varken bir altı, yedi, sekiz kilo kilo alınca e, dedim ki e, korse takayım. İşte bir yerde gördüm işte korse e, ile ben kilo verdim, çok kilo verdim gibi bir yerde duyduğum için o korseden aldım arkadaşlar. E, dedim korse takınca o korse sana az yemek yediriyormuş. O yüzden kilo vermiş, çok kilo vermiş kişi. Neyse korseyi taktım ben. Birinci haftanın sonunda ben o korse yüzünden ayaklarım uyuşmaya başladı. Aşırı derecede şu belden aşağı ayaklarım uyuşuyor. Neyse korseyi takmayı bıraktım. Benim ayaklarımın uyuşması geçmedi arkadaşlar. Sürekli ayaklarım uyuşuyor, sürekli ayaklarım uyuşuyor. Neyse şey, şeye vuruyorsun işte e, meslekle ilgili işte acaba şey mi oldum, varis mi oldum falan diye düşünmeye başladım. Yani ben varis diye düşünüyordum. E, çünkü belimle alakalı hiçbir sıkıntım yok. Sadece bay ayaklarım, daha doğrusu sağ ayağımda dizden aşağısı uyuşuyor. Herhalde dedim varis var. Ve internetten de araştırıyorum, bakıyorum ya varis çıkmıyor. Neyse sonra e, devam etti benim ağrılarım. Sürekli ağrılar var, işte dinleniyorum. Dinlenince azıcık geçiyor falan. Sonra dinlenmekle geçmemeye başladı. Sıkıntılar ciddi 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 anlamda arttı e, ve ağrı arttıkça yürüme kabiliyetim de azalıyor arkadaşlar. Böyle hani yaşam kalitem düştü, yürüme kabiliyetim düştü. Evde iki dakika iş yapacağım. Yapamıyorum yani. Öyle, öyle durumdayım. Çok kötü, kötü, kötüydüm. Kötüyüm. Hala kötüyüm. E, ne yapacağımı da bilmiyorum. İşte e, teşhis koydurdum mu? Hayır, koydurmadım daha. M R'la konulan bir teşhis e, konulacak sanırım. Ama ciddi çok çok canım yanıyor. Sonra ben hastanede çalışıyorum biliyorsunuz, hemşireyim. Ee, bizim bir doktorumuzdan fikir aldım. Dedim böyle böyle sıkıntılarım var. Nedir bu? İnternette de bakıyorum ya, internette de o hastalık çıkıyor. Dedi ki doktorumuz, bu dedi bel fıtığı dedi. Git dedi mutlaka dedi. Fizik tedaviye git dedi. Oradan dedi M R çektir dedi. Kesin teşhisini koydur dedi. Daha gitmedim. Bu hafta olmazsa bile haftaya gideceğim.
Ee, ben hiç bel fıtığına konduramıyordum arkadaşlar. Sadece sağ ayağımda dizden aşağı olan bir ağrı. Şu an şöyle belimin ortasında bir ağrı. Ondan sonra ayaklarımın her iki ayağımda uyuşma gibi sıkıntılarla e, seyrediyor yani. Bir de geçtiğimiz haftalarda <clears throat> işte grip falan da oldum. O da benim için çok büyük sıkıntıydı. İşte diyet yapmaya çalışıyorum, zorlanıyorum e, griple beraber işte ama sanırım diyet yapıp o almış olduğum yedi sekiz kilo ki o yedi sekiz kilo ile bile çok kiloluyum. Rahat bir yirmi kilonun gitmesi lazım aslında benden. İşte hedefim bir yirmi kilo vermek. Verirsem e, bir o bel fıtığı probleminden kurtulabilirim gibi düşünüyorum. E, bel fıtığının tedavisinde sizler de yaşadıysanız, sizler de varsa neler yaptınız? Yorumlara yazarsanız inanın çok sevinirim. Tahminim e, ileri derecede olursa zaten biliyorum. Kendim de geçmişte ameliyathane hemşireliği yaptığım için çok fazla bel fıtığı ameliyatlarına girdiğim için e, ayak düşmesi derlerdi. Ayak tamamen herhalde yürüyemediğin zaman ameliyata gidiyor. İnşallah o safhaya gelmem. İşte fizik tedavi almam gerekiyor sanırım. E, bir de kilomu e, dikkat etmem gerekiyor anladığım kadarıyla. Ciddi ciddi sıkıntılarım var. İşte ayak uyuşması beni çok rahatsız ediyor. O belimdeki yani ağrı şu an çok aşırı derece rahatsız ediyor. İnşallah çözüm bulurum. İnşallah sıkıntılarım geçer e, diyorum. Bunu anlatmamın sebebi her videomda anlatıyorum, her videomda anlatıyorum sıkıntılarım var gibi. Bel fıtığı belde başlayan bir ağrıyla başlar gibi hep düşündüm ben. Hiç bel fıtığına konduramadım. Varis herhalde gibi kondurmuştum. Meğersem öyle olmuyormuş. Ayaklarda uyuşma olduğunda bel fıtığı oluyormuş. Veya siyatik sinir de, de sıkıntı olabilirmiş. Artık M R'la kesin teşhis konacak gibime geliyor. Siyatik sinir sıkışması diye de bir durum var. Şimdi ben bunu tabii ki internetten, YouTube'dan, fizyoterapistlerden aldığım baya baya videolar izledim. Kesin teşhis konduğunda da anlatırım sizlere bu olayları. Neler yaşıyorum, ne yapıyorum, ne ettim veya iyileşirsem anlatırım. İyileşebildim mi, nasıl oldu gibi hastalığımla ilgili size bilgiler verebilirim. İnşallah rahatlarım gibi düşünüyorum. Ciddi anlamda sıkıntılarım var. İğneyle bile uyuşukluklar geçmiyor. İğnede yaptırdım. Ağrı kesici yaptırdım. Ağızdan oral bir şekilde ağrı kesiciler içmeme rağmen ağrım geçmiyor. İnşallah kötü bir şeyler çıkmaz diye düşünerekten e, tabii ki sağlık çok önemli. E, her şey boş. Sağlık çok çok önemli. Aile, sağlık, her şey e, anlamında sağlık çok önemli arkadaşlar.
Size bir anlatmak istedim. Bunları yaşıyorum, böyle sıkıntılarım var diyorum ya. Her videomda ben bunu size anlatıyorum, anlatıyorum ama bununla ilgili hiç video çekmedim. Çok uzun uzun konuşmak da istemiyorum. Eğer sizler de bu problemi yaşıyorsanız bana yorum yazarsanız inanın çok sevinirim. Ben de yaşıyorum ama şunu yaptım. İşte bugün yine hastanemizde bu tarz problemi yaşayan bir e, sağlıkçı arkadaşla konuştum. O da e, işte e, hızlı bir şekilde fizyoterapiye gitmemi önerdi bana. E, farklı tedavi yöntemleri de varmış. Tabii ki ben o tedavi yöntemlerine doğru gittiğimde, farklı yöntemler uyguladığımda bir başka videomda size e, anlatabilirim gibime geliyor. Çekebilirim e, bu problemi gibime geliyor arkadaşlar. Onun dışında e, size anlatabileceklerim bu kadar. E, ben artık burada videomu sonlandırayım istiyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Sağlık her şeyden çok önemli. Sağlıklı kalın, sağlıklı yaşayın inşallah.